Pankartı alabiliriz değil mi? 28 yılla sınanmış kararlılığımızla söylüyoruz. Gözaltında kaybedilen sevdiklerimizden vazgeçmeyeceğiz. 961 haftadır devletin güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındıktan sonra bir daha geri dönemeyen, akıbetleri karanlıkta bırakılan sevdiklerimizin başına neler geldiğini öğrenmek için toplanma ve gösteri yapma özgürlüğümüzü kullanarak sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ancak 25 Ağustos 2018 tarihinden bu yana bu özgürlüğümüzü kullanmamız mülki amirlerin yasaklama kararları ve kolluğun hukuk dışı şiddetiyle engelleniyor. Üstelik bu engelleme hak ihlalleri olduğuna dair iki anayasa mahkemesi kararı olmasına rağmen devam ediyor. Beyoğlu Kaymakamı kendisini Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerin ve anayasanın üzerinde konumlandırmaya devam ediyor. Hiç şüphe yok ki bu hukuk dışı, etik dışı uygulama yalnız İstanbul Valisi'nin, İçişleri Bakanı'nın değil, Cumhurbaşkanı'nın da onayıyla gerçekleşiyor. 961. haftamızda bir kez daha hatırlatıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve AYM içtihatları uyarınca mülki amirler toplantı ve gösteri hakkının kullanılmasını ortadan kaldıracak kararlar alamaz. Aldıkları kararların Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa ile uyumlu olması yükümlülüğü altındadırlar. Dolayısıyla Beyoğlu Kaymakamı'nın Galatasaray'a çıkışımızı engelleyen yasaklama kararları ve bu kararlara dayanak gösterilerek 20 haftadır işkence koşullarında gözaltına alınmamız Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve anayasanın ihlalidir. Hukukun inkarı, keyfiyetin ilanıdır. Kabul etmiyoruz. Biz evlerinden, iş yerlerinden, öğrencisi oldukları üniversitelerin kapılarından, otobüs duraklarından, kafelerden gözaltına alınan ve devletin sorumluluğu altındayken kaybedilen insanlarımızın başına neler geldiğini öğrenmek istiyoruz. Onları kaybedenlerin yargılanarak cezalandırılmasını istiyoruz. Ancak siyasi iktidarlar değişse de devlet aklının ve onun ürünü olan cezasızlık rejiminin devam etmesi sonucunda ne kayıplarımıza ne de adalete ulaşamıyoruz. Hukuka aykırı fiillerini örtbas etmek için adeta bir koruma kalkanı yaratan sistem sorularımıza cevap vermek ve hesap verebilirliğini sağlamak yerine Haksız, mesnetsiz ithamlarla bizi suçluyor.
Yaptığınız eylem ve etkinlik kanunlara aykırıdır.
Bizi bütün hukuki güvencelerimizden yoksun bırakmak istiyor.
Lütfen dağılınız. Bu size üçüncü uyarımızdır. Dağılımlar görevlilerin gösterdiği yönde yapılacaktır.
28 yılla sınanmış kararlılığımıza söylüyoruz. Tüm engellerimiz boşuna, gözaltında kaybedilen sevdiklerimizden vazgeçmeyeceğiz. Bedeli ne olursa olsun çiçeklerle donatacağımız bir mezar düşümüzden vazgeçmeyeceğiz. 27 yıl önce bugün Hakkari'nin Otluca köyüne yapılan askeri operasyonlarda gözaltına alınarak kaybedilen Ahmet Bozkır, Süleyman Tekin, Selahattin Aşkan, Lokman Kaya, Halit Ertuş'u tüm kayıplarımızı unutmayacağız.
Van polisi konuşuyor. Yusuf İş Merkezi içerisinde bulunan gruba sesleniyorum. Yaptığınız eylem ve etkinlik kanunlara aykırıdır. Lütfen dağılınız. Dağılmadığınız halde yasa dışlarına bacak koymaktır. Dağılımlar görevlilerin gösterdiği yönde yapılacaktır.
Bir daha hiç kimse bize yaşatılanları yaşatmasın diye susmayacağız. İnsan olmakta, insan kalmakta ısrar edeceğiz. Çeyrek asrı aşan bir emek ve bedelle gözaltında kaybetmelerle ilgili hafıza mekanına dönüştürdüğümüz Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz.